Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lif ipi ile güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz de videoma beğen tuşundan beğeni yapmanız yeterli. Şimdiden teşekkür ediyorum beğenileriniz için. Lif ipi kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tığ numaramsa 6 numara olacak, 1,40 milimlik. Elinize yatkın bir tığ, lif ipine uygun bir tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bu rengimizle başlayacağız. Daha sonra sarıya geçeceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekiyoruz. Zincir sayısı 6 ve katları, son olarak da 5 tane ekleyerek hesaplıyoruz. Şimdi ben şöyle göz kararı zincir çekeceğim. Daha sonra trabzan sayımız da yine aynı o şekilde olacak. O yüzden trabzanları sayarak hesaplama yapacağım. Bir miktar zincir çekiyorum. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Küçük bir parça üzerinden sadece model anlatımı yapacağım. Şöyle tığıma doladım. 3 tane zincir geri geliyorum. 4. zincire batıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 2 kapatıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Sırasıyla yan yana trabzan yapacağız ilk sırada. Baştaki zinciri de sayabiliriz ya da saymazsak zincir üzerine de batmayız arkadaşlar. Bir üst sırada karıştırmamak için. Şöyle sıra sonuna kadar trabzan yapacağım. 6 ve katlarından hesaplayıp son olarak da 5 tane son sıra için 5 tane daha trabzan yapıp sıramı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, 29 tane trabzan hazırladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Alttaki trabzanların üzerine yine sayım 29 olacak şekilde trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar sadece sık iğne yapacağız. Her bir trabzanın üzerine atlamadan, hiçbirini atlamadan sırasıyla sık iğne yapıyorum. Burayı da sıra sonuna kadar gelelim. Sarı renge geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sıra trabzan, bir sırada sık iğne yaptık. Şimdi diğer rengime geçiş yapıyorum. İp kırması yok arkadaşlar. Bu modelde iki sırada bir renk değiştirdiğimiz için kenarda kalıyor ipimiz. Daha sonra değiştiriyoruz. Şöyle burada ilk birinci sık iğneye batarak buradaki sık iğnenin üzerine sık iğne yaptım. Yanındakine batıyorum 2, yanındakine batıyorum 3.
4 ve 5 tane sık iğne ilerliyorum. Şimdi yine alttan buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzana şöyle yandan batarak trabzan üstte kalacak şekilde buraya fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane dolgu yaptım. Hepsini birlikte kapatıyorum ve kilitliyorum. İpinizin kalınlığına göre bu sayıyı artırıp azaltabilirsiniz. Hemen arkadaki bir tane sık iğne boşluğunu bırakıyorum. İkinciden batıyorum. Üzerine fıstığımız denk geliyor. O yüzden burayı boş bırakıyoruz. Şimdi buradan devam ediyorum. Bir tane sık iğne yapmış oldum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne ilerledim. Yine aynı şekilde buradan hemen şu son ilk yapmış olduğumuz fıstığın yanından hemen buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6. trabzana yine yandan batarak trabzan üstte kalacak şekilde aynı şekilde fıstık yapıyoruz. 2, 3 ve 4 tane dolgu yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum ve kilitliyorum. Arkadaki sık iğneyi boş bırakıp hemen bir sonraki sık iğneye sık iğne ile birleştiriyorum. 1 olmuştu. Devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yine buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. trabzana yandan batarak fıstık yapıyoruz. Daha sonra bu fıstıkların üzerine model yapacağımız için sayma gereği olmayacak arkadaşlar. Sadece ilk sırada sayarak devam ediyorum. Hemen bir tane boş bırakıp bir sonrakine sık iğne yaptım. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilerliyoruz arada. Alttan tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya. 6. trabzanı hemen fıstık ile tamamlıyorum. Fıstığımı yaptım, kapattım. Buradan bir taneyi boş bırakıyorum ve burada 1, 2, 3, 4 ve tam 5 tane buraya sık iğne yapıyorum. Bakın sayımız tam sayılı olduğu için tam bir şekilde denk gelmiş oldu. Şimdi burada trabzan yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Buradaki zinciri de trabzan olarak sayarsak burayı boş bırakıyoruz arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın diye ben burayı atlıyorum. Buradan devam ediyorum. İsterseniz dediğim gibi yapabilirsiniz. Ama kenar sayıyla orta sayılar aynı olsun diye bunu da bir zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. Evet, 3 oldu.
4 ve 5. 5 tane yaptım. 6.yı fıstığın üzerine yapıyorum. Şöyle fıstığın hemen üzerindeki birleştirdiğimiz bu noktaya yapıyorum. Daha sonra tekrar arada 5 tane, yani sayarak da devam edebilirsiniz. Saymadan da devam edebilirsiniz. Bu sırayı sadece trabzan olarak tamamlayacağız. Fazla ya da eksik olmasın diye tam olarak gösteriyorum. Şöyle sondaki sık iğneyi yaptıktan sonra fıstığın üzerine yapıyoruz. Burada çünkü bir tane atlamıştık. Bu fıstığın üzerini yapmazsak sayımız eksik kalır. Modelimiz yarım kalır. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Hemen sıramı tamamlıyorum. Diğer renkle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, trabzan sırasını tamamladım. Şimdi diğer rengi geçiyorum. Hemen şöyle ipimizi alalım. İlmeğin içerisinden diğer renge geçtim ve bir tane zincir çektim. Şöyle arkadan ipimi çekip sıkılaştırdım. Şimdi burada ilk sırada sık iğne yapacağız arkadaşlar. Renk değiştirdikten sonra. Yine sayıyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yapıyorum. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra tığımı bir defa doluyorum ve fıstığın altından şöyle göstereyim. Altından geçip karşıya bu şekilde buradan bir ilmek alıyorum. Önce tek, daha sonra 2 2 kapatarak fıstığın tam üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Alttan yine bir taneyi boş bırakıp bir sonrakinden 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı şekilde fıstığın üzerine batarak şöyle alttan batıyorum. Burada bir boşluk var. Şöyle göstereyim. Buradaki boşluktan batıp bir ilmek çıkarıyorum. Önce tek, daha sonra 2 2 kapatarak tam üzerine trabzan yapmış oldum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sırada trabzan yaparak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, trabzanları tamamladım. Son olarak kenara 5 tane sık iğne yapıp sıramı bitirdim. 3 tane zincir çekiyorum. Trabzan yapacağız. Arka yüzünde trabzan yapıyoruz. Başka bir işlem yok. Sadece burada bir tane atlıyorum ki kenardaki zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. İkinciden başladım. Her bir sık iğnenin üzerine trabzan yaparak sıra sonuna geleceğim. 5 oldu. 6.yı hemen buradaki trabzanın tam üzerine denk geliyor arkadaşlar. Şöyle trabzanın üzerine batıyorum. 6 oldu. Devam ediyorum.
Bu sırayı da trabzanlarla tamamlayıp bir üst sırada renk değiştirerek tekrardan fıstık yapacağız. Tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar şöyle trabzanları tamamladım. Şimdi sarı renge geçiyorum. Sarı rengimi ilmeğimin içerisinden geçirip bir zincir çektim. Böyle kenarı da kenar tığlaması ile bu ipleri de gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu sırada tekrar fıstık yapacağız. Fıstık yapmak için sırasıyla 5 tane sık iğne yapıyorum. Ve 5. Tığıma bir defa doladım. Buradaki trabzanın altından batarak buraya 1, 2, 3 ve 4 tane dolgu yapıyorum. Yine ilk baştaki yapmış olduğumuz fıstık gibi fıstığımızı yapıp arkada bir boşluk bırakarak bir sonrakinden devam ediyoruz. 4 ve 5. Tığıma doladım. Hemen buradaki trabzana yandan batarak fıstık yapıyorum. Hepsini birlikte kapattım ve burada yine bir boşluk bırakıp bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir üst sırada tekrar sarı renkle buradaki gibi trabzan yapacağız. Sadece trabzan yapacağız. Bir üst sırada yine bu rengimize, pembe rengimize geçtiğimizde de buradaki trabzanı yapacağız. Yani bu renkle hep trabzan yapıyoruz. Sarı renkle de her zaman fıstık yaparak devam edeceğimiz bir model. Evet, bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Lif ipiyle yaptığım için lif de olur diye düşünüyorum. Bebek battaniyesine de güzel olur. Şöyle sizler için büyük bir parça hazırladım. Sizlere fikir olsun. Evet, şöyle düz yüzü bu şekilde böyle başladım çünkü. Bu şekilde iki renkli çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka yüzü de astar istemez. Çok temiz bir görüntüsü var. Bebek yeleklerine de çok yakışır diye düşünüyorum. Kırlent yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Her türlü modele dediğim gibi uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir model değil, çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımız da dediğim gibi bu modelden lif yapabilirler. Kenarına güzel bir kenar tığlaması yeterli olacaktır. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah severek, beğenerek izlemişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Tekrardan farklı farklı örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.